Merhaba, ben Nilgün. Ayetlerle hayata anlam katma çabasına hoş geldin. Haydi başlayalım. Selam üzerine olsun. Podcastlerde farklı hitaplarda bulunmaya çalışacağım. Her zaman yapamayabilirim ama bugün selam üzerine olsun diyerekten başlamak istedim. Neden? Çünkü bu farklılıklar aramızdaki o akışı güçlendirecek, farklı bir zenginlik oluşturacak diye düşünüyorum. Farklı hisler yükleyebileceğimize inanıyorum. Ben de bugün selam üzerine olsun cümlesinin içerisine sana diyorum ki günün, haftan, ayın, bundan sonraki yılların barış, selam üzerine, yani huzur üzerine, mutluluk üzerine, gerçekten içindeki o içsel dengeyi yakalamışlık üzerine olsun diyorum inşallah. Şimdi biz podcastlere ayetlerle başladığımızda Taha suresinden başlamıştık biliyorsun. Ama Taha suresinde böyle küçük bir es verip Bakara 260'a geçmiştik ikinci podcast'te. Ölümle ilgili kendi iç dünyamızda yaşadığımız denge kayıplarını biraz düzeltebilmek, biraz onlara şifalanabilmek için, kendim için özellikle söylüyorum, o şifalanmayı yakalayabilmek için. Bugün üçüncü podcast'te Taha suresinden tekrar bir dönüş yapıyoruz ve o pasaja devam ediyoruz arkadaşlar. Hani o pasajda diyordu ya, Rabbimiz bize açlıktan bahsetmiştik, dirençlerden bahsetmiştik, işte güneşin yakıcılığı, barınma ve benzeri. Eğer dinlemediysen hemen birinci podcast'e gidip o bölümü dinlersen bu podcast senin için daha faydalı ve şifa verici olacak inşallah. Şimdi Bakara 260'da da insanın ölüm kaygısı, ölümle barışma hali, bu dünyadaki sürecini, o nimeti nasıl güzel faydalanır, yaşar, devam ettirir, bunu konuşmuştuk. Üçüncü podcast olaraktan Taha suresi 120'den ben devam etmek istiyorum arkadaşlar. Peki bu 120. ayete, daha doğrusu bu podcast'ı şöyle bir başlık koyacak olursak ne koyarız? Sonsuzluk arzusu ve şeytanın vesvesesi başlığına çok rahat bir şekilde koyabiliriz. Neden mi? Çünkü bu ayet bize diyor ki Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İstiaze ve besmele ile başlıyoruz. Rabbimiz Kur'an okumaya başladığımızda istiaze ile başlamamızı istiyor. Sen bunların ayetlerini bulup inceledin inşallah. Buna ayrı bir başlıkta, yani ayrı bir konu olarak ilerleyen zamanlarda, henüz zamanı gelmedi, nasip olmadı, işleyeceğiz inşallah. Diyor ki 120'de, Taha suresi 120'de Rabbimiz derken şeytan ona vesvese verip dedi ki ey Adem, sana sonsuzluk ağacını ve yok olmayacak bir mülkü göstereyim mi? Göstereyim mi diyor. Yani söyleyeyim mi de demiyor. Çok Çok derinlemesine açabileceğimiz bir ayet arkadaşlar. Şimdi bir ayetin bağlamına bakalım hep beraber. Burada ne var arkadaşlar? Hazreti Adem için, yani daha dünyaya bazı müfessirlere göre zaten dünyadaki makamına, yani dünyanın içerisindeydi. Bazı müfessirlerine göre cennetten dünyaya, yani ayrı bir yerden ayrı bir yere gönderildi. O farklı, bakarsın bunların yorumlarına. Ama buradaki önemli olan, ilk gözümüze çarpan şey Hazreti Adem'in sınavı başlıyor değil mi? Yani sınav dediğimiz, imtihan dediğimiz şey. O yüzden önce burada bir sınavı değerlendirelim hep beraber. Mesela sınav kaygıların var mı? Basitçe bir soru. Hayatın boyunca kaç sınavdan geçtin? Sınav deyince aklında neler uyanıyor? Sınav kelimesinin yerine başka bir şeyi konuşmak ister miydin? Ya da başka bir kelimeyi kullanmak ister miydin? Ama sınav dediğimiz şey bir süreç var. O süreçte hazırlanıyorsun. Hazırlandıktan sonra o süreci iyi hazırlanmış mısın, değil misin diye sana sorulan işte sorular var ya da aşamalar var. Sen onları iyi geçersen, yaparsan sen o sınavdan geçmiş oluyorsun. Yani diyorsun ki ben bu sürecimi yaşadım ya da ben bu ödeve iyi hazırlandım ya da ne diyorsan ben bunun aşamalarını hak ettim, geçmeye hak ettim. Bir sonraki gelebilir diyorsun aslında. Hani hayatımızdaki döngüler de buna benziyor arkadaşlar. Geçemediğimiz döngülerimiz varsa, hep aynı durumlarla karşılaşıyorsak demek ki dönüp sürece bakmamız gerekiyor. Bu biraz daha kişisel alan konusuna girdiği için ona da çok girmeyeceğim. Şimdi Hazreti Adem'in sınavı içerisinde neler var? Hazreti Adem'in ve eşinin cennetteki durumu var değil mi? Yani konumlandığı yer var. Bir de yaklaşmamaları gereken bir ağaç var. Şimdi diyor ki vesvese verdi. Ey Adem, sana sonsuzluk ağacını. Neden? Çünkü öncesinde Allah diyor ki yaklaşmayın. Yani pasajlardan biliyorsundur bunu. Kur'ani pasajlara bakarsan çok daha senin için verimli olacak. Hani Allah'ın söylemleri üzerinden halktan duyma ya da işte bazı alttan gelen başka dinlerin getirisinden gelenlerden değil de direkt Kur'an'dan faydalanabilirsin. Ne var burada arkadaşlar? Yasak ağaç, sınır var. Allah'ın onlara koyduğu bir sınır. Yani cennetteki her şeyi veriyor Rabbimiz ve diyor ki şu ağaca yaklaşmayın, dokunmayın, yaklaşmayın, bakın yemeyin demiyor, yaklaşmayın diyor. Yani bir süreç var, oraya doğru meyletmememizi istiyor Rabbimiz. Peki şeytan ne yapıyor? Artık burada şeytan kelimesiyle geliyor. İblis olarak delili demiştik. İblis şeytanın şeytan olmadan önceki sürecine verilen Kur'an'daki ismiydi. Yani Allah'la muhatap olup, Allah'ın muhatap olarak karşısında olup konuştuğu ve insan yaratılmadan önce yaratılmış, Rabbimizin ayetinde de söylediği gibi cinlerden olduğu söylenen şeytan, belli Hazreti Adem'e olan tavrını, saygınlığını göstermediği için de şeytanlaşma sürecine girmişti. Burada zaten şeytan olarak geliyor Hazreti Adem'e ve diyor ki sana sonsuzluk ağacını ve yok olmayacak bir mülkü göstereyim mi? Ne kadar derin değil mi arkadaşlar? O zaman demek ki şeytanın bize yaklaşma iki şeklinden bahsediyor. Sonsuzluk ağacı, yani sonsuz olma, ebedi bir hayat isteme ihtiyacımız. Peki o zaman sana sorayım. Şu soruyu hemen bırakayım sana. Ölümsüzlük arzusu neden oluşur bir insanın içerisinde? Senin içinde böyle bir arzu var mı? Sonsuz bir yaşamı arzu ettiğin oldu mu hiç? Sonsuz yaşamak ister misin? Ya da sonsuz yaşasan neler olur? Bunu hiç düşündün mü? Düşünelim mi beraber? Birçok insan var şu anda yeryüzünde. Belki birçoğu hastanede, birçoğu yatağında. Ve hayat boyu belki kolunu, hatta belki gözlerini bile kıpırdatamadan yatan bireyler var. Acaba onlar sonsuz yaşamak istiyorlar mı? Bence sonsuz yaşamı arzulamanın ne kadar tehlikeli olduğunu, sonsuz yaşadığımızda nelerin oluşabileceğini düşündüğümüzde buna ayrı bir podcast <laughs> gerekir arkadaşlar. Ama sen istersen burada biraz durdurup düşünebilirsin. Ya sonsuz yaşasaydın hayatında nasıl, neler değişirdi? Fıtri bir yönün mü? Yani bu isteği istemek senin için fıtratında olan bir soru mu? Yoksa nefsinin bir oyunu mu? Fıtratımızda sonsuz yaşama ihtiyacı var mı? Biz bunu istiyor muyuz? Yani insan fıtratı sonsuz yaşamayı ister mi? Yoksa gerçekten nefsimizin bir oyunu mu? Yani şeytan bize öyle söylediği için, bu vesveseyi verdiği için mi acaba içimizde hep böyle bir sonsuz yaşama ihtiyacı var? Biraz bakalım mı? Neden insan ölümsüzlüğü ister? Ben sizin için birkaç madde ayarladım arkadaşlar. O maddelerden, başlıklardan gitmek istiyorum. İnsan doğası gereği ölümsüz olmayı istemeye meyilli mi acaba sorusunu başlıklar aradım ben de sizin gibi. Yani şu an senin aradığın gibi, belki de içinde sorduğun gibi. Mesela bir tanesi bilinmezlik korkusuymuş arkadaşlar. Bilinmezlik korkusu, yani ölümün ne olduğunu bilmiyoruz değil mi? Ama ölümden sonra nasıl diriltileceğin sorusunu Bakara 260'ta zaten işlemiştik sizinle beraber. Gayet de doğal, fıtri bir özellikmiş. Çünkü bunu Hazreti İbrahim de sordu değil mi Rabbine, ölüleri nasıl diriltirsin sorusunu. İnsan bilinmeyene karşı içgüdüsel bir korku besler mi? Besler. Değil mi? Sen de beslemiyor musun? İçgüdüsel olaraktan korkuların var değil mi? Gelecekten bile korkuyoruz. Şu an Ramazan'dayız. Ramazan'ın eminim çok siyasete girmeyi düşündüğüm için söylemiyorum bunu. Ama ülkenin içinde bulunduğu durumu sen de yaşıyorsun. Eğer bu podcast'imi dinleyeceksen büyük ihtimal bayram geçmiş olacak ve sen dinlemiş olacaksın. O zamana kadar bir değişiklik olur mu? Ama bayrama hüzünlü, kırgın, kutuplaşmış, insanların arasında gerilimli bir havayla gireceğiz. Hayatta ve sevdiklerine Bağlılık duygun mesela seni engelliyor olabilir. Yani sevdiklerinden vazgeçemediğin için. Bununla ilgili bir tane şey vardı. İsmini tam olarak hatırlayamıyorum ama Robin Williams'ın bir filmi miydi? Tam bilmiyorum. Robot var ya, sonra diyor ki ben insan olmak istiyorum diye filmin sonunda sen spoiler da vermiş oldum. Ama o bir araştır bakalım bunu da. Belki film olarak bulursam inşallah yorumların altına da ben yazarım, bu podcast'e girip dipnot olarak onu düşerim inşallah, araştıracağım senin için. Güç ve kontrol arzumuz bizi ölümsüz olmaya, yani ölümsüz olmayı, çok yaşamayı, sonsuz yaşamayı isteğine sevk edebilir. Dünya üzerindeki kalıcı olma isteğimiz. Bunun için değil mi birçok eserler bırakıyoruz? Tarihe bakın, mimariye bakın, eserleri inceleyin. Neden insan mesela kalıcı eserler bırakma ihtiyacı hissediyor? Kendinden sonra bir parçası kalsın istiyor. Bir şeyler olsun istiyor orada. Şeytanın vesvesesi peki yani inanç bağlamında Kur'an'a baktığımızda nerede? İşte Taha suresi şu an 120'yi işliyoruz değil mi bunun için? Şeytanın bizim için bir vesvesesi var. Zaman yetmiyor hissi hepinizde var bence de. Bana yetmiyor açıkçası. Yetmediğini hissediyorum. Neden? Çünkü bir gün öleceğimi biliyorum. O günün yarın da olabilebileceğini biliyorum. Ansızın gelebileceğini de aslında biliyorum ve çevremdeki birçok insanların ansızın gittiğine de şahit oldum. Bu duygu neye itiyor beni? Zaman yetmiyor hissine. Çünkü hayallerim var, yapmak istediklerim var, gerçekleştirmeye çalıştığım, çaba içerisinde olduğum, planladığım, programladığım o kadar çok şey var ki onların hepsi için bana zaman gerekiyor. Ve haliyle de bende niye oluşturuyor? Zaman yetmiyor hissini oluşturuyor. Zaman yetmiyor hissi oluştuğunda da ne düşünüyorum? Biraz daha fazla yaşamak. Belki sonsuz yaşamak. İşte bunların hepsinde yani baktığımda o zaman yetmiyor hissini yaşıyorsam o zaman demek ki bak oradan da çıkarabiliyorum. Benim halen bir ölüm korkum var alttan giden. Halen zamanın yetmediğini hissediyorsam buraya küçük kendinde böyle bir başlık açıp burayı kendinde böyle bir yoğunlaştırıp inceleyebilirsin. Acıyı ve kaybı önleme isteğimiz de var insan olaraktan. Sevdiğimiz kişileri kaybetmek istemediğimiz için hani böyle çocukken söyler miydiniz bilmiyorum. Ben bunu çocuklarda çok gördüm. Anne babalarından, sevdiklerinden önce ölmek istiyorlar. Neden? Çünkü onların kaybını görmek istemiyorlar aralarında. Yani özetle şöyle söyleyecek olursak, ölümsüzlük isteği daha fazla yaşamak, daha çok deneyimlemek, ölüm bilinmezinden kaçmak istemek. Bunların hepsi hayatımızın anlamını ve değerini artıran en önemli gerçeklerden bir tanesi, kabul etmemiz gerekiyor. O yüzden anı yaşamak, akışta olmak Sanırım bizim için şifa olabilecek kaynaklardan. Eğer şeytan iblisliği bırakıp, yani iblislik sürecini geçip şeytan olduktan sonra bizim de kendi yaşadığı o süreci yaşayıp bizim de onun kovulduğu gibi kovulmamızı istiyorsa, peki ben bunu hayatımda nasıl engel olabilirim? Şeytanın bana gönderdiği, söylediği neyse hayatımın içerisine dahil olaraktan bana söyleyeceği bu vesveseye karşı kendimi nasıl dinamik tutabilirim? Kendimi nasıl savunabilirim? Nasıl koruyabilirim? Allah'ın benden istediği şeylere şeytanın bu vesvesinden sıyrılıp nasıl yönelebilirim? Bunları düşünürken şunlara erişmeye başlıyorsun. Sen de erişeceksin. Dinlediğinde sen de bu noktaya geleceksin. Ölümü anlamlandırmak zorunda olduğunu fark edeceksin. Bu vesveseden kurtulmak istiyorsan Allah'ın sana verdiği nimetleri hakkıyla yaşamayı, bu yeryüzünden hakkıyla sorumluluğunu, bilincini tam olarak kuşanmış, Rabbinin huzuruna kalbi selim olaraktan çıkmak istiyorsan, şeytanın bu vesvesesinden sıyrılmak istiyorsan inanç ve teslimiyetini iyi değerlendirmen gerekiyor. Kendi içindeki inanç ve teslimiyet hangi boyutta? Bir inanca sahip misin? Mesela inanç ve imanı ayırmıştık değil mi arkadaşlar? Yüklediğin anlamlardan bahsediyorum. Bir inanca sahip misin? Mesela ölümün bir son değil de bir başlangıç olduğunu kabul ettiğinde bu da senin için bir inanç olacak. Ölümün bir son olduğu inancını bırakıp ölümün bir başlangıç olduğu inancına geçebilirsin. Ölümsüzlük arzusunu dönüştürebilirsin kendinde. Ölümsüzlük arzusu yerine yeni bir yaşam, yeni bir hayat, senin için sonsuzluk dediğin o sonsuz yaşamın verileceği günün özlemini, hasretini o masum duygularla içinde dönüştürebilirsin. İslamiyet gibi, Hristiyanlık gibi, diğer birçok dinde de biliyorsun ölümün bir geçiş olduğunu hep vardı. Ama biz bu geçişe ne kadar anlam yüklüyoruz? Kendi dünyanda onu ne kadar içselleştiriyorsun? Yani Sufi bakış açısında bile var değil mi? İşte ölmeden önce ölmek anlayışı ki Kur'an'da da var. Nefsinizi öldürün diyor Rabbimiz. Nefsini öldürdüğünde neyi öldürmüş oluyorsun? Ölüm korkunu öldürmüş oluyorsun. Öldüremesen bile hafifletmiş oluyorsun. Hayat kaliteni düşürmeni engellemiş oluyorsun. Kalıcı bir miras bırakabilirsin. Sanat, edebiyat gibi şeylerle uğraşabilirsin. Yazılar yazabilirsin. Resimler yapabilirsin. Müzikler, yani fikirler üretebilirsin. Paylaşımlarını artırabilirsin bu konudaki. Kendini bir şekilde kendinden sonra eser bırakarak senin atanın da yaptığı gibi sen de yapabilirsin. Bilimsel, sosyal katkılarda bulunabilirsin. Bilim insanı olmasan dahi, bir filozof olmasan dahi, bir lider olmadığını düşünsen dahi insanlığa fayda sağlayan Eserler bırakabileceğine inanç yüklemen ve yola çıkman. Hiç, yani şöyle düşündüm mü? Sevdiğin bir insanın sana ikram ettiği bir turşunun içerisinde bile yatabilir bu. Ne kadar güzel turşu yapıyor dersin. Benim aklıma geliyor şu an. Sevdiğim <laughs> dolma yapan çok güzel arkadaşlarım var. Eser bırakıyorlar bende aslında. Yani biliyorum işte A arkadaşım çok güzel bir dolma yapıyor. Bakın bende bir şey bırakmış, bir iz bırakmış. İz bırakabilirsin. Bu vesveseyi aşabileceğin en güzel yollardan bir tanesi de akışı yakalamak, anı yaşamak. Geçmişin pişmanlığını bıraktığında, geleceğin kaygısını düşünmediğinde, anı yaşadığında huzur verebilecek, yani başkalarına huzur verebilecek, kendini huzurlu hissedebilecek bir yaşama adım atacak. Şükran duygunu geliştirebilirsin. Sahip olduğun şeylere odaklanabilirsin. Mevcut olana şükretmeye devam etmek bana göre zamanımızın içerisindeki en büyük yeteneklerden ve en büyük meziyetlerden, erdemlerden. Şükretmeyi artırabilirsin. Tüm faniliğine rağmen, yani tüm ölümlülüğüne rağmen yaşamı daha anlamlı hale getirebilirsin. Doğayla, hayatınla, dünyayla, evrenle, hepsiyle bütünleşebilirsin. Ölsen dahi doğadaki döngünün bir parçası halindesin. Bir ağaç olur, suya karışır, yıldız tozu olursun gibi sözler söyleyenler var belki çevrende. Evet, bir ağaç olmayacaksın, bir suya karışmayacaksın. Ötesini bilmiyoruz çünkü. Neye dönüşeceğimizi de bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var ki toprak bizi alacak ve biz dönüşeceğiz. Bizi dışarıdan görenler sadece belki bir kemik yığını olarak görebilecek ama biz artık dönüşmüş olacağız. İşte o dönüşümü kendine güzel hale getirebilirsin. Neye dönüşmek istiyorsun? Sen cennette ne olmak istiyorsun? Cennette nasıl dönüşmüş bir haline gitmeyi düşünüyorsun? Ne olmak istiyorsun ve olmak istediğin şey için bu dünyada neler yapıyorsun? Buraya odaklanabilirsin. Ölüm hayatın bir parçası. Üzgünüm. Aslında üzgün değilim. Rahat bir şekilde bunu sana söylüyorum. Kendi nefsime söylemeye çalışıyorum. Ben de seninle beraber bunu kabule geçmeye çalışıyorum. Ve bu podcastleri bunun için düzenliyorum zaten. Ama ölüm hayatın bir parçası. Her şey dönüşüyor ama hiçbir şey tamamen yok olmuyor. Tamamen yok olmayışın düşünsene. Yani sen öleceksin. Belki 3 nesil sonra adını bile hatırlamayacak. Torunlarının torunları senin adını bile hatırlamayacak. Ama sen akışa, ana öyle bir enerji bırakacaksın ki o enerji yarın ahirette açılacak ve sana şahitlik yapılacak. Nefsinle yüzleşebilirsin. Ölümü sanırım kabul etmenin en zirve noktası insanın nefsiyle yüzleşmesi. Bazen acıtacak bu senin, içini kanatacak ama yüzleştiğinde göreceksin. Sana neler kattığını fark edeceksin. Ölümsüzlük arzusu varsa içinde bu sana nefsinin bir oyunu mu sorusunu kendine mutlaka sormalısın. Ki zaten bu sorunun cevabı oradan net bir şekilde gelecek. Ben bu soruyu sorduğumda nefsimin bir oyunu olduğunu biliyorum. Bu kadar gidenleri gördüm ve hiç dönenleri görmedim. O yüzden Bu teslimiyete hazırlanmaya çalışıyorum. İnşallah şifa olur. İnşallah bu teslimiyeti beraber yaşarız. Sevgi ve bağlılıklarımızı artırabiliriz. Sevdiğin kişilere sevdiğini daha çok söyleyebilirsin. Bunlarla daha kaliteli zamanlar geçirebilirsin. Bağlılıklarının bağlılık mı, bağımlılık mı olduğunu analiz edebilirsin. Bağ kurabilirsin. Önce vahiy ile bağ kur. Vahiy aracı kılaraktan kendinle bağ kurmayı deneyebilirsin. Ölümsüzlük isteğine şifa arıyorsan eğer, yani ölüm korkuna daha doğrusu, ölümü nasıl anlamlandırıldığınla ilgili bu. O yüzden anlamlarını doğru belirlersen akışın bol olacak inşallah bu konuda ve doğru anlamları yerleştireceksin. Hayatı nasıl yaşadığında saklı olacak her şey. Sevgiyi nasıl gösterdiğinde. Yani tüm bunların içerisinde Taha 120'de şeytanın sana söylediği vesveseden korunmanın yollarını sen de herkes gibi kendine özgü yöntemlerle geliştireceksin ki istiyorsan eğer. Birçok insan bunu yapmış değil. Yani yapanlar varsa mutlaka aramızda var. Bu inşallah onlara da ulaşacak. Bize destek olun. Bize farklı öneriler sunabilirsin. Yorumlara ekleyebilirsin. YouTube kanalından, Nilgün Hümeyra YouTube kanalından ulaşabilirsin. Yorumları oraya ekleyebilirsin. Peki sence bu şeytanın vesvesesi sadece Hazreti Adem ve eşine miydi? Halen günümüzde var mı? Ben olduğunu düşünüyorum. Birçok para, şöhret, güç, güzellik gibi birçok böyle nefsi olaraktan nefsime hoş gelen yorumlar görüyorum, programlar, içerikler görüyorum, kaynak kitaplar görüyorum. Çok da cazip geliyor bazıları. Ama bunların içine düşecek miyim, düşmeyecek miyim? Hani demiştim ya birinci podcast'te, daha doğrusu tanıtım podcast'inde dönüp dolaşıp Kur'an'a, Rabbimin vahyine geri geliyorum. O yüzden Taha 120'yi okuduğunuzda arkadaşlar siz de fark edeceksiniz ki şeytanın size olan vesvesesini gerçekten onun sizin üzerinizde bir etkisi olmadığını çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Çünkü başka ayetlerinde de Rabbim diyor ki onun sizin üzerinizde hiçbir etkisi yoktur. Yani podcast başından beri, bu podcast'in başından beri bakın bir sürü maddeler saydım. Bu maddeleri ne kadar uygulayabileceğimiz, yani nefsimizi bu konuda ne kadar terbiye edebileceğimiz de bizim niyet ve azimlerimize bağlı. Yapabiliriz. Neden yapamayalım? Yapabileceğimize inanıyorum inşallah. Bir önceki podcast'te özellikle söylemiştim. Ayetleri cımbız gibi almayalım arkadaşlar. Öncesine ve sonrasına mutlaka bakalım. Şimdi sizinle beraber ayetin öncesine ve sonrasına da bakmak istiyorum. Hemen şuradan mealimi açıyorum. Şimdi daha öncesini biz okumuştuk zaten. 116'dan biliyorsunuz daha önceki podcast'te hani meleklere Adem için saygıyla eğilin demiştik de İblisten başka melekler hemen saygıyla eğilmişler. İblis bundan kaçınmıştı.
Biz de şöyle dedik: Ey Adem, şüphesiz bu iblis sen ve eşin için bir düşmandır. Sakın sizi cennetten çıkarmasın. Sonra mutsuz olursun. Şüphesiz senin için orada aç kalmak, çıplak kalmak yoktur. Bu kavramları konuşmuştuk. Orada ne susuzluk çekersin ne de güneş altında kalırsın. Nihayet şeytan ona vesvese verip şöyle dedi: Ey Adem, sana edebilik ağacını ve yok olmayan bir saltanatı göstereyim mi? Yani cennetin içindeki bütün nimetlerden bahsetti Rabbimiz. Bu nimetlerin karşılığında geldi bu vesveseyi veriyor. Bunun üzerine onlar Adem ve eşi o ağacın meyvesinden yediler. Bu sebeple ayıp yerleri kendilerine göründü ve cennet yaprağından üzerlerine örtmeye başladılar. Adem Rabbine isyan etti ve yolunu şaşırdı. Sonra Rabbi onu seçti, tövbesini kabul etti ve ona doğru yolu gösterdi. Allah şöyle dedi: Birbirinize düşman olarak hepiniz oradan inin. Eğer tarafından size bir yol gösterici kitap gelir de kim benim yol göstericime uyarsa artık o ne dünyada sapar ne de ahirette sıkıntı çeker. Şimdi bu pasajı devam edeceğiz işlemeye bir sonraki podcast'te arkadaşlar. Neden? Çünkü birbiriyle çok bağlantılı gidiyor ama bir sonraki ayette ne diyor? O ağacın meyvesinden yediler. Yani bu vesvesenin içine düştüler. Ölümsüz olmak, sonsuz yaşam ve işte melek olasınız diye olursunuz diye Allah yasakladığı vesvesesinin içerisine düştüler. Ayıp yerleri kendilerine göründü ve cennet yaprağından üzerlerini örtmeye başladılar. Nedir bu ayıp yapraklar? Yani ayıp yerleri arkadaşlar. İçlerindeki o tutmaya çalıştıkları bir duygu vardı ve bir vesveseyle ne oldu orası? Ayaklandı. Demek ki arkadaşlar içimizde gizlediğimiz, utanabileceğimiz, kimseyle paylaşamayacağımız bir yerler var, bir şeyler var. Ve o şeyleri biz şey yapamıyoruz, aşikar edemiyoruz, söyleyemiyoruz. Nasıl doğru şekillendirebileceğimizi de belki de bilmiyoruz. Dışarıdan gelen bir müdahale, yanlış bir müdahaleyle neye dönüşüyor arkadaşlar? Görünür hale dönüşüyor. İşte biz gelin onları görünür hale yanlış olarak dönüşmeden önce içimizdeki o fıtri olaraktan gelen, fıtri içimizde bulunan o yeri beraber, hep beraber inşallah terbiye edelim, ıslah edelim ya da onları paylaşalım. Bunu beraber beraber şekillendirmeye çalışalım ki dışarıdan gelen müdahaleyle yanlış bir şekilde görünür hale gelmesin. Doğru bir şekilde bizimle görünsün. Ayıp yerlerimiz olarak değil, herkesin meşru olaraktan, doğru olaraktan ortaya çıktığı bir yanı olsun. Yani tabiri caizse içimiz gibi olsun dışımız. Hani ne diyor atalarımız? Ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün.
Bunu yakalayabilmenin de yoludur bu. Yani ben ölümden korkmuyorum. Hayır, ben ölümden korkuyorum. Yani bununla yüzleşeceğiz arkadaşlar. Yani ben işte yani çok da düşünmem öyle bir şey. Hayır. Sen düşünmesen bile otonom sistemin bunu düşünmeye devam ediyor. O zaman hep beraber bunu aşacağız ve şifalanacağız inşallah. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kalbinin sahibine emanet ol. O hep seninle, sen de onunla olduğunun farkında olaraktan yaşamaya devam et inşallah. Allah'a emanet ol.